Herkese merhaba. Bugün şampuanlardan bahsedelim isterseniz. Şampuan kullanımı gerçekten çok önemli. Ben burada sorduğumda gelen müşterilerime anlatılan genelde şu oluyor. Şampuanı alıyorlar ve şap diye direkt kafaya sürüyorlar ve onun arınması o kadar çok zor oluyor ki. Çünkü direkt şampuan özellikle bizden, yani bir kuaför salonundan aldıysanız konsantre ürünler ve onu çok fazla kullanmamanız gerekiyor o ürünleri. Çünkü arındırması daha zor oluyor. Daha konsantre ürünler daha az kullanmanız gerekiyor. Ama siz elinize boşaltıp direkt kafanıza sürdüğünüzde bu şekilde buradan arındırmak için su döküyorsunuz, bir daha su döküyorsunuz. Bunu yaymaya çalışırken bir daha şampuan kullanıyorsunuz gibi şeyler oluyor. Bunlara aslında hiç gerek yok. Gayet basit. Şampuanı avucunuza aldınız, birazcık sıktınız. Yayıyorsunuz elinizde. Sonra kafanıza, tabii ki bende saç yok. Sadece hayal etmenizi istiyorum şu an. Saçınıza yayıyorsunuz. İyice masaj yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra bir de saçınızı hiçbir zaman şu şekilde yıkamayın. Yani halı yıkar gibi çok sert yapmanıza gerek yok. Çünkü saç zaten arkadaşlar çok pis bir şey değil. Sadece sebum yağı ürettiği için saç derisi birazcık yağlanıyor aslında beslenmesi için. Tabii ki dış etkenler, işte dışarıdaki kokular, yemek kokuları falan sindiği zaman doğal olarak saçınızda kötü kokular oluşabiliyor. Ama zaten bu 1-2 şampuanla çıkacak bir şey. Yani ilk önce şundan bahsedelim. Şampuanı kullanırken dediğim gibi elinize yayıyorsunuz ve tırnaklarınızı kullanmıyorsunuz. Parmaklarınızın bakın bu yumuşak kısımlarıyla yapacaksınız masajınızı. Şu şekilde. Çok sert de değil, çok yumuşak da değil. Yavaş yavaş canınızı acıtmayacak şekilde bir ya da iki şampuan. Eğer her gün saçınızı yıkıyorsanız kesinlikle iki şampuana ihtiyacınız yok. Bir şampuan. Tabii ki şu an duyuyorum sizi. Diyorsunuz ki ya arınmıyor ki ya da temizlenmiyor ki bir şampuanla. Hayır, temizleniyor. Dediğim gibi saçınız aslında pis değil. Sadece yağlı. Yağlanmasının sebebi de aslında beslemesi için yağlanıyor saçınız. Bazen de ne oluyor? Saçlarınız çok kuruyor. Saç deriniz neden? Çok fazla temizlediğiniz için saç derisinin altındaki sebum yağları da devamlı o deriyi nemli tutması için, yağlı tutması için daha fazla yağ üretiyor bu sefer beslemek için. O yüzden ne yapıyoruz? Her gün yıkıyorsanız tek şampuan, iki günde bir yıkıyorsanız iki şampuan yapabilirsiniz. Ve şampuan dediğim gibi saçımızı çok kaynar suyla da yıkamıyoruz ve çok fazla sert yıkamıyoruz. Eğer çok kaynar suyla da yıkarsanız bu sefer yağlanma oranı daha da fazla olur. Bir, az şampuan kullanıyoruz. 2. Her gün yıkadıysak tek şampuana indiriyoruz. 3. Aşırı derecede saçımızı halı yıkar gibi yıkamıyoruz. 4. Parmaklarımızın yumuşak kısımlarıyla yıkıyoruz. Tırnağımızla değil. Şimdilik bu kadar. Bir sonrakinde size krem nasıl yapılıyor onu anlatacağım. Görüşürüz.